A1 Capital'den herkese merhaba. Ben A1 Capital Araştırma Uzmanı Duygu Doran. Bugün yine her pazartesi olduğu gibi Mustafa Bey ile birlikteyiz. Mustafa Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk diliyorum. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar.
Ben de herkese iyi haftalar diliyorum. Zaten biliyorsunuz her pazartesi Mustafa Bey ile haftalık hisse yorumları programımızı yapıyoruz. Sizin de merak ettiğiniz sorularınız varsa şimdiden yazmaya başlayın isterseniz. Biz önce istiyorum ki Mustafa Bey yine borsadan konuşalım. Hani BIST 100'den konuşalım çünkü 8400 seviyesi bugün itibariyle kırıldı. Cuma günü S&P Global'in kredi görünümünü bekliyorduk. Beklentiler dahilinde geldi aslında. Negatiften durağına çıktı. Şu an kredi notuna bir değişiklik yok ama bunun olması için zaten önce kredi görünümümüzün pozitife çıkması gerekiyor. Tabii ki bunun öncesinde belli başlı şartların da sağlanması gerekiyor. Yani yabancıların bize tamamen inanması gerekiyor makroekonomik koşullar dolayısıyla. Şimdi dediğimiz gibi 8400 seviyesini geçtik. Bu seviyenin üzerinde bizi neler bekliyor? Hangi seviyeler var? İsterseniz ekranda verelim. Başlayalım.
Tamam. Şimdi öncelikle hani grafiğimizi de paylaştık. Ama öncelikle S&P ile ilgili biraz konuşmamız lazım. Şimdi burada 7400 seviyesinden başlayan bir yükselen trendimiz var. Bu yükselen trend içinde bir sürü hikaye barındırıyor.
Mustafa Bey, şu an S&P'den bahsediyoruz çünkü BIST 100'ü görüyorum hala ekranda ama.
Tamam, şöyle yapalım. Hemen S&P 500 grafiğimize şöyle dönelim. <clears throat> Ha, sen S&P deyince ben de S&P'nin Türkiye ile ilgili notundan bahsediyorsun sandım.
Yok, ondan bahsettim zaten. Hani siz S&P deyince ben de şey açıyorsunuz gibi <laughs> düşünmüştüm.
Hayır, bu
Devam edelim.
şu anda BIST 100 grafiğini paylaşıyorum. S&P ile ilgili konuşmak istediğim konu S&P'nin Türkiye hakkındaki notuyla ilgili bir yorum yapmak istiyorum.
Evet, doğru.
Burada evet, beklenen gibi B seviyesi uzun vadeli döviz cinsi kredi notu teyit edildi. Fakat görünüm negatiften durağına yükseltildi. Bu zaten beklenen bir gelişmeydi. Şimdi endekse baktığımızda endekste bu 4300 seviyesinden başlayan bir hikayeler zinciri var. Endeks bunları şimdiye kadar fiyatladı ve eritmiş oldu. En son Moody's'in de açıklamasından sonra S&P'de de benzer tonda bir açıklama gelmesini piyasalar zaten bekliyordu. Dolayısıyla piyasa şimdi neyi fiyatlıyor? Özellikle bu 8400'ün üzerindeki hareketler ve bugünün kapanışı bence oldukça önemli olacak. Çünkü ben açıkçası RSI'ye baktığımda, MACD'ye baktığımda, diğer piyasayla ilgili endikatörlere baktığımda burada gücün yeni zirveleri oluşturmak için biraz yetersiz kaldığını görüyorum. Fakat bu 7400'ün üstünde mutlaka Yeni zirveler için yeni hikaye arayışları içinde olacak endeks ve burada 9160 seviyesine kadar uzanacak. Buradaki çanak formasyonu hedefi şöyle gösterelim. Buradaki çanak formasyonu hedefini hesaplıyor olacağız. Şimdi hacme baktığımızda hacim biraz düşük. Göstergelere baktığımızda göstergeler biraz zayıf. Fakat burada şekil içine aldığım kutunun hedefi 9160 seviyelerinde, 9160-9200 seviyelerine kadar yükselecek bir alan mevcut ki biz bu kırılımı RSI'da ve MACD'deki toparlanmayla eşlik edersek buradaki kırılım 9500, 9600 hatta 10.000 seviyelerinin üzerine kadar gidecek teknik bir formasyon için önünü açar. Ama burada S&P'nin ne zaman not arttırımı gelir ya da diğer kredi derecelendirme kuruluşlarının not artışı ne zaman gelir? İşte 2024'ün ilk çeyreğinde bunu görmemiz lazım. Fakat burada tabii bazı şartlar var. Burada enflasyonla mücadele politikasının şimdiye kadarki, yani Şimşek'le başlayan, seçim sonrası dönemle başlayan politikanın tersine çevrilmesi bu durumu tabii ki bir çıkmaza sokar. Onun dışında net döviz rezervlerinin güçlenmesi gereken bir dönemdeyiz artık. Dolayısıyla net döviz rezervleri, Merkez Bankası'nın net döviz rezervlerini de takip ediyor olacağız. Şimdi 3. çeyrek bilançolarına yaklaşıyoruz. 26'sında başlıyoruz sanırım, yanılmıyorsam Duygu.
Evet, doğru Mustafa Bey.
Ben açıkçası bu dönem içinde bir düzeltme, işte 7500 seviyeleri civarında 8400 bandı arasında bir konsolidasyon dönemi, daha sonra bilançolarla yeniden bu zirveleri kıracağımızı düşünüyordum ama fiyat hareketleri bunun şu an için, bugün için biraz tersini gösteriyor. 8400 üstünde kaldıkça buradaki pozitif hava artarak devam eder. O yüzden yapacağımız şey, hep söylediğimiz nedir? Beklentilerimizle değil, fiyatlarla endeksi takip etmek zorundayız. 8400'ün üstünde ben endeksi özetle pozitif görüyorum.
Mustafa Bey çok teşekkür ediyoruz. İsterseniz şimdi dinleyicilerimizden sorular gelmeye devam ediyor. Hemen sorularımızdan başlayalım. Tuğba Karataş Tüpraş merak etmiş. Son dönemlerde zaten oldukça güçlü performansıyla dikkat çekmiş Tüpraş. İsterseniz sizden de teknik anlamda rica edelim Tüpraş'ı.
Ya, Tüpraş'ın özellikle piyasanın düzeltme süresine girdiğinde bu 143 seviyelerinden 130 seviyelerine doğru geri çekilmesi, çok dar bir bantta hareket etmesi ve düşüşlerde çok güçlü kalması dikkatimizi çekmişti. Bir temettü de açıkladı. Dolayısıyla bu da Bu son dönemdeki hareketin beklentilerinin fiyatlara yansımış hali oldu. Özellikle 142 üstünde 165 seviyelerine, 165-153 bandı seviyelerine doğru bir yükselişinde olduğunu gördük. Fakat buradaki yatay band bir bayrak formasyonu da oluşturmuş durumda. Kısa vade bakanlar için 153.50 seviyesinin altındaki geri çekilmelerde yeniden buradaki banda 140'lı seviyelere doğru geri çekilmesini bekleyeceğiz. Bizim model portföyümüzde en beğendiğimiz hisselerden biri Tüpraş. Dolayısıyla piyasa gerilerken güçlü duran hisseleri de seviyoruz. Özellikle piyasanın geri çekildiği dönemlerde yatırımcılar ve traderlar güçlü duran hisseleri biraz daha ön plana almalılar, yakından izlemeye almalılar. Çünkü bu düzeltmenin sonunda bu güçlü duran hisselerde her zaman yukarı yönlü hareketler biraz daha kuvvetli oluyor. Bunun örneğini Tüpraş'ta da gördük. Geri çekilmeler alım fırsatı özellikle 140'lı seviyelere gelindiğinde, bu bant aralığına gelindiğinde 129 seviyesi, 140-129 bandı iyi bir alım fırsatı verdiğini düşünüyorum. Ama uzun vadeye baktığımda burada oluşturmuş olduğu bayrak formasyonunu şöyle gösterelim. Alt çizgisini böyle de alabilirim. Böyle de alabilirim. Bir şey fark etmez. Aşağıda hareketin başladığı yer olarak kırılımdan sonrasını bile alsam, yani bu bölgeleri bile alsam buradaki bayrak formasyonunun orta uzun vade, orta uzun vade derken arkadaşlar en az bir senelik bir vadeden bahsediyoruz. Bir senelik vadede 12 aylık fiyat hedefi yaklaşık olarak 200 seviyelerin üstü, 206'lı seviyeler gibi gözükmekte. Dolayısıyla buradaki en önemli takip edeceğim fiyat benim 142 seviyesi olur. 142'nin seviyesinin 142'nin üzerinde kaldıkça burada bayrak formasyonu hedefi yukarıda 204 seviyeleri olarak gözükmekte.
O zaman hemen Şekerbank'a geçelim istiyorsun Mustafa Bey. Bugün bankacılık sektörü biraz hareketli. Özellikle Halkbank öncülüğünde bir yükseliş var. Özgür Bağ Şekerbank teknik rica etmiş.
Tamam. Şekerbank genelde bankacılık endeksinde görülen hareketlerde ilk 5 bankaya baktığımızda bunların arkasından kamu bankaları ve Şekerbank merak edilen diğer fiyat hareketleri, beklenen geç gelen fiyat hareketleri olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi burada 5.26 seviyesinin üstündeki yükselişler oldukça dikkat çekici. 5.26 aşağıda 2 seviyesi 3.26 arasındaki fark yapar. Yani 8.60'lara kadar uzanacak bir teknik formasyon oluşturmuş durumda. Burada daha kısa vadelere inmemiz gerekiyor. Yani piyasadaki dalgalanmalara karşı Ben her zaman kısa vadeli destek ve dirençlerin stop bölgelerinin belirlenmesi taraftarıyım. Yani ne yapıyoruz biz? Uzun vadeli pozisyonlara oturmadan önce kısa vadeli stoplarımızı garanti altına almaya çalışıyoruz ki çok fazla zarar görmeyelim. Şu anda daha kısa vadeye bakanlar, yani swing trader dediğimiz böyle bir aylık vadede trade eden yatırımcılar, günlük trade eden yatırımcılar için 6.30 seviyesi, burada görmüş olduğum seviye bir stop seviyesi olarak karşıma çıkıyor. Yani zarar kes seviyesi olarak karşıma çıkıyor. 6.30'un üstünde kaldıkça burada uzun vade, yani 5.20'de oluşturmuş olduğu çanaktan sonra karşımıza çıkan uzun vade hedefi 8.70'li seviyeler hedeflenebilir. Peki 6.30'un altında stop olduğumuz pozisyonları bir daha nerede yerine koyabiliriz? Yine 5.20'lere geri çekilme burada iyi bir alım fırsatı olacaktır. O zaman stop seviyemizde işte 5'li seviyelere, 4.80'lere, 4.90'lara çekeceğiz ki bu kısa vadede biraz fazla işlem gerektirebiliyor ama en azından stoplar bizi çok fazla zarara uğratmıyor. Pozisyona oturduktan sonra karlı pozisyonlarınızı artık daha uzun vadeye yayabilirsiniz. İşte bu gözle bakıldığında bu seviyelerle, söylediğim seviyelerle İş Bankası, Şeker Bankı bir yatırım aracına dönüştürülebilir diye düşünüyorum. 6.30 burada görmüş olduğum seviye, 6.20 stop seviyesi, 6.80'in üzerinde görmüş olduğum hedef ise 8.70 olacak Şekerbank'ta.
Hemen havacılık sektörüne geçelim. Çünkü en çok merak edilen sektörlerden, hisselerden. Yine Pegasus merak edilmiş Mustafa Bey. Son Pegasus'ta hatta 100. uçağın da filosuna kattığı haberi vardı. Onunla beraber bilanço beklentileri yine oldukça güçlü havacılık sektöründe. Yolcu doluluk sayıları, yolcu artışları oldukça güçlü ilerlemeye devam ediyor. Bu nedenden dolayı aslında biraz daha biz havacılık sektöründeki bu yani yükselişlerin daha bilanço kaynaklı olduğunu düşünüyoruz. Yani bence bilançolar yavaş yavaş havacılık sektöründe fiyatlanmaya başladı. Bizim de Pegasus yok ama Türk Hava Yolları model portföyümüzde bulunuyor. Pegasus normalde beğendiğimiz hisseler arasında değil mi? Teknik anlamda size bırakayım Mustafa Bey.
Evet, havacılık sektörünü beğeniyoruz. Türk Hava Yolları model portföyümüzde mevcut. Pegasus'ta bu sektör içinde yine uzun vade yatırım olarak değerlendirilebilecek hisseler arasında. Biz dediğim gibi Türk Hava Yolları'nı biraz daha çok beğeniyoruz Pegasus'tan. Şimdi 50 günlük ortalama ile 20 günlük ortalama arasında sıkışmış bir fiyat hareketi var. Şöyle yaklaştığımız zaman, biraz da büyüttüğümüz zaman bu sıkışmanın olduğunu görebiliyoruz. 50 günlük ortalaması 850, 20 günlük ortalaması 818 seviyesinde. Burada 50 günlük ortalamanın şöyle anlamlı bir tarafı var.
Bir bayrak formasyonu oluşturdu ve çok düzgün bir bayrak formasyonu oluşturdu. Uzun vadede takip ettiğimiz formasyonlardandır bayrak formasyonları. Bu formasyonlara yarı yol anlamına gelen half mast formasyonları da denir. Denizcilik teriminden gelir. Yolu yarıladıklarında bu terimi kullanır denizciler. Half mast aynı şekilde bayrakların yarıya indirilmesi terimiyle de daha sonra kullanılmıştır. Burada da bir yarı yol dinlenmesi geçiriyor Pegasus. 50 günlük ortalaması üstünde, aynı zamanda buradaki bu bayrak formasyonunun düşen trendi de yukarıya geçilmiş olacak. Bunun teyidini almış olacağız. Dolayısıyla 850 seviyesi önemli bir seviye Pegasus yatırımcıları için. Burada artık uzun vadeli formasyon hesaplamasını yapabiliriz. Yani 850 üstünde kaldıkça ilk önce çok önemli bir direncimiz var. Neresi burası? Neresi bu direnç? Daha önce görmüş olduğu zirve 985. Özellikle bu tarz üçgenler, şurada görmüş olduğumuz boşluk üçgenler kırılımla beraber genelde toparlanma isteği içerisindedir. Yani buradaki boşluğu kapatma isteği içindedir. 850 seviyesinin üstünde 976 seviyesi burada kısa vadeli hedefi olacak. Burayı yukarıya geçmesi şartıyla, yani 980 seviyesinin yukarıya geçilmesi şartıyla uzun vade bayrak formasyonu hedefini yukarıda 1400 olarak hesaplayabiliriz. Tabii bu hemen bir beklenti yaratmasın. Burada söylemiş olduğumuz şartlar uyulması gereken kurallar gibi düşünün. Aşağıda 20 günlük ortalaması 818'in altında ise geri çekilmeler devam eder. Buradaki bant aralığında bu geri çekilmelerin biraz daha satış baskısıyla hissenin fiyatını aşağıya çektiğini görebiliriz. Aşağıda ana destek ise 714 seviyesini görüyorum. Dolayısıyla ben Pegasus yatırımcılarını, Pegasus hissesini bu çizgilerle takip etmeyi yeğlerim diyorum. Bunu da kaydedelim. İleride sorulduğunda yine grafiğimizi açar. Bakalım geçmişte yaptığımız analiz doğru mu? Beraber teyit ederiz.
Hemen maviye geçelim çünkü mavi de bizim beğendiğimiz hisseler arasında ve model portföyümüzde bulunuyor. Mehmet Sıtkı Klinçer sormuş. Özellikle son dönemlerde biliyorsunuz en çok konuştuğumuz konu yabancı yatırımcılar borsaya gelecek mi? Gelirlerse nerede yatırım yapacaklar sorusu. Mavi de aslında yabancıların sevdiği bir hisse. Özellikle iş hacmi son dönemlerde inanılmaz gelişti ve biz de bunu yakından takip ediyoruz. Mağaza büyümesi olumlu ilerliyor. Yine online satışlarında çok güçlü bir karlılık yakaladı. İkinci çeyrek bilançosu yine beklentilerin üzerine geldi. O nedenden dolayı biz maviyi beğenmeye devam ediyoruz. Mustafa Bey, sizden de teknik değerleme alalım mavi için isterseniz.
Mavi Gerçekten geçmiş dönemlerde yabancı takasının çok yoğun olduğu hisselerden. Bilançosunu da beğeniyoruz. Bilançosu da özellikle sene sonuna doğru kar marjı artan eğilimde. Burada da iyi bir bilanço getirdi fakat satış baskısı hisseyi burada gördüğümüz 116 seviyelerinin altında tuttu. Aşağıda 106.30'un da aşağısına indirmedi. Yani bu ne demek? Bir sıkışma bölgesi yaşıyor mavi. Aşağıda gördüğüm seviye yatay desteği. Şu yatayı, evet, yatay desteği 106.30. 50 günlük ortalaması da bu seviyelere yaklaşacaktır önümüzdeki günlerde. Bunun ana destek olarak çalıştığını görüyoruz. Burada maliyetler arttırılabilir. Yine tabii ki söylemek zorundayız. Stop seviyelerini burada yüzlü seviyelerde tutmakta fayda var. Bunun dışında 20 günlük ortalaması 113.40 seviyelerinde. Bir de alçalan trendimiz var 115. Yani 115-116 seviyelerinin üzerinde bence bu hissede olmak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu seviyelerin yukarıya kırılımı özellikle 120 seviyesindeki zirveyi geçirmesini sağlayabilir. Mavi'de genelde yatırım anlayışınız uzun vade olmalı. Buradaki geri çekilmeleri biraz daha uzun vade tutacak şekilde kendinizi konumlandırabilirsiniz. Stoplarınızı da bu şekilde stoplarınız üzerinde de bu görünümle, bu düşünceyle bir strateji oluşturabilirsiniz.
Eşref Gündüz Eukyo sormuş ama maalesef alt pazarda olduğu için bu hissenin teknik değerlendirmesini yapamıyoruz. Merak ettiğiniz başka hisseleriniz varsa isterseniz yazın, onu değerlendirelim diyelim Eşref Bey'e. Hemen Alarko'ya geçelim çünkü son dönemlerde yine oldukça isimden söz ettiren bir hisse Alarko. Yeni sektörlere yatırım yapmaya başladı. Geçen sene demişti ki işte akıllı tarım alanında yatırımlar gerçekleştireceğiz. Yine çok kısa bir zaman önce de yine uçak yani havacılık sektörüne dair bir yatırım yaptığını açıkladı. Bu nedenden dolayı da popüler bir hisse. İsterseniz teknik anlamda da sizden dinleyelim Mustafa Bey.
Evet, Alarko son dönemde çok soruluyor. Bu 50 seviyelerinden başlayan çıkış 140'lı seviyelere kadar devam etti. Burada piyasadaki birçok hissede gördüğümüz bayrak flama formasyonları burada da oluşmuş durumda. Ne zaman bir hisse yataya girse, biraz gerilese hemen sorular artmaya başlıyor. Yatırımcı bu konuda biraz sabırsız ama sabrın sonu selamet. Yukarıda 130 seviyesinin üzerinde Alarko'da oluşturmuş olduğu bayrak formasyonu hedefi hesaplanabilir. Aşağıda bu sıkışmanın alt noktası ise 50 günlük ortalama ile birleşmiş durumda.
Bu da 118.80 seviyesi. Bu seviyenin altındaki geri çekilmelere biraz dikkat etmek lazım. Yani 50 günlük ortalamaların altında biraz satış baskısı hissedilebilir. Aşağıda yeniden yüzlü seviyelere, 100-104 bandına doğru geri çekilmeler yeni bir alım fırsatı yaratabilir. Tabii ki bu tarz düzeltmelerde hemen Fibonacci düzeltme seviyelerine de başvurabilirsiniz. Ama dediğimiz gibi bu 130 seviyelerinin üstünde fiyat hareketi yukarı yönlü biraz daha agresifleşebilir. Özellikle 135 seviyesi zirve, şimdiye kadar görmüş olduğu en yüksek seviye yukarıya geçildiğinde buradaki bayrak formasyonu hedeflerini hesaplıyor olacağız. Ama hep konservatif yaklaşıyoruz. Şimdi burada söylediğimiz rakamlar, biz her ne kadar stopları söylesek de bunlara uyma şartlarını söylesek de yatırımcının aklında sadece şey kalabiliyor. Söylediğimiz bu şartlar dahilinde söylediğimiz fiyat hedefleri kalabiliyor. O yüzden ben piyasada fiyat hedeflerini belirlerken biraz daha konservatif, biraz daha adım adım bu hedefleri söylemekten yanayım. Dolayısıyla 135 seviyesi yukarıya geçildiğinde 153 seviyesi ilk direnci olarak konuşabiliriz.
Pardon Mustafa Bey, şimdi Mehmet Özden Tarkim'i merak etmiş fakat şimdi Tarkim oldukça yeni bir hisse. Yukarılarda da özellikle Kale Seramik ve Kuzu Gayrimenkul'ü de görmüştük. Hani bunlarda yorum yapmak çok doğru olmadığı için veya bir fiyat oluşumu gözlemlenmediği için çok fazla sormak istemiyorum. O yüzden kaçırmadım yani Mehmet Bey sorunuzu. Sadece yöneltip yönetmeme konusunda biraz tereddüt ettim.
Mehmet Bey, ekrana Tarkim koydum. Yani böyle bir bu grafiğin yeni halka arz olmuş 12 Eylül'de. Daha bir ay bile geçmemiş. Gördüğünüz gibi grafiğin üzerinde grafik yok. Yani sadece noktaları gördüğümüz bir görünüm var. Geçmiş fiyat olmadan gelecek fiyatı tahmin etmeye yönelik bir çabada bulunamıyoruz maalesef. Teknik analizin konusu bu değil. O yüzden sorunuzu maalesef ki yanıtlayamıyoruz diyelim.
Başka bir merak ettiğiniz hisseniz varsa Mehmet Bey, isterseniz de onu yorumlayalım. Çünkü Mustafa Bey çok fazla aslında yeni halka arz soruları geliyor. Dediğim gibi Kale Seramik var yukarıda, Kuzu Gayrimenkul var. Hani bunları şu anlık yorumlamak çok doğru değil. Belki ileriki dönemlerde sizin için yorumlayabiliriz. Hemen yeni sorularımıza geçelim. Yine çok merak edilen bir hisse tabii ki Sasa.
Evet, Sasa, Sasailerle, Bektaşiler <laughs> iki hisseyi bir arada mutlaka konuşuyoruz.
Sasa.
Şimdi Sasa bu sert agresif hareketlerden sonra bir yatay bant içine girdi. Burada önemli destek direnç seviyeleri bu yatay bantın alt ve üst sınırları. Bu sınırlar dahilinde fiyat hareketlerinin aşağı yukarı karışık şekilde izlediğini görüyoruz. Şimdi bir düşen trendin içinde, bu düşen trendin içinden hala çıkamadı. Özellikle bu son çizdiğim çizgiye baktığımızda onu biraz daha rengini farklı yapalım ki ön plana çıksın, biraz daha kalınlaştıralım ki daha rahat görelim. Burası aynı zamanda 20 günlük ortalamaya tekabül ediyor. Burada 20 günlük ortalamaya bakarken şu anda ben lineer grafiklerde bakıyorum. Ve 20 günlük ortalamam burada düşük, yüksek kapanış bölü 3 ve basit olarak bakıyorum. Dolayısıyla sizin 20 günlük ortalamanızdan farklılık gösterebilir. Fakat bu farkın çok olmadığını düşünüyorum. 49.50 seviyesi aynı zamanda düşen trendle birleşmiş durumda. Dolayısıyla kısa vade baktığımda bu 49.50 seviyesinin üstünde ilk kısa vade hedefi 54 seviyesi olacak. 54'ün seviyesinin üstünde ise buradaki düşen trendde 62 seviyeleri olarak gözükmekte. Fakat geri çekilmelerde bu 38 42 bandına doğru geri çekilmeler bence burada kısa vade alım fırsatları yaratabilir. Şimdi Sasa'nın bu sert fiyat hareketinden sonra bilançolarına da baktığımızda bir durgunluk içine girdiğini, uzun vade bir yatay bant aralığında hareket ettiğini gözlemliyoruz. Aynı gözlemimiz yine Tektaş'ta da var. Yani bu son dönemin konjonktürünün hisseleri değil. Dolayısıyla bu sert fiyat hareketlerinden sonra bir yatay düzene girmeleri de oldukça doğal. Fakat yatırımcılar bu bant aralığında portföylerinin belli kısımlarıyla işlemler yaparak maliyetlerini düşürme çabası içine girmesi de oldukça doğal karşılanır. Ben bu düşen trend ve yatay kanal destek dirençlerine bakarak bir trade stratejisi oluşturabileceğini düşünüyorum. Yani bu Sasa'nın 180'leri görmeden önce yatırımcılara ya orada alıp tutmak lazım, uzun vade düşünmek lazım. Trade orada sizi yorabilir, hisselerinizi kaçırabilirsiniz dediğimiz dönemler de vardı. Ama şu anda bir yatay dönemin içinde, dolayısıyla al-sat stratejisini belli bir süre daha ya da sat al stratejisini belli bir süre daha yatırımcılar bu hissede uygulayabilir.
Mustafa Bey, yavaş yavaş yayınımızın sonuna gidiyoruz ama Fırat Güneş ısrarla Euroyen sormuş. İsterseniz ona çok kısa bir yorumlayalım. Ondan sonra yayınımızın sonunu edelim.
Evet, Euroyen şimdi bazı hisselerin grafiğini hatırlatıyor. <clears throat> Euroyen'de bu 19 seviyesinin üzerinde kalmasının oldukça pozitif olduğunu düşünüyorum. 19 ila aşağıda 8 seviyesi arasında oluşturmuş olduğu şöyle büyükçe bir çanağı var. Bu çanak Yaklaşık olarak 30'lu seviyeleri hedef gösteriyor ve bu çanağın çok sınırında işlemler görüyor. Yani 19 şu andaki fiyatı 20-26. Ve 19'un altına inmeden burada pozisyonların realize edilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Buradaki stopları çalıştırır, eğer stop çalıştırmak istiyorsa yatırımcı en azından 50 günlük ortalama 18 seviyesini burada referans alabilir. Fakat bu seviyelerin üzerinde kaldıkça hisseyi ben bu grafiği, hisseyi demeyelim, bu grafiği pozitif görüyorum. Şöyle aldığımızda size görsel olarak da bu çanağın uzun vade hedef fiyatını, uzun vade derken en az 12 aylık hedef fiyatını şöyle beraber çizelim arkadaşlar. 30 olarak gördüğümüzü de söyleyelim. Yani aşağıda 18 seviyesi stop alınarak 30 seviyesi burada hedeflenebilir Euro'de. Şişe aynı görüntüde yine çanak formasyonu yukarıya çıktıktan sonra bir yatay banda girmişti. Şöyle bakalım, benzerliği siz de görün. Hem araya da bir iki tane daha hisse iliştirmiş
Evet, merak eden de vardı zaten. İyi oldu.
duygudan kaçırarak hemen mesela şişe aynı formasyonda yine buradaki çanak formasyonunu hedefleyebilirsiniz. 50 seviyesinin üzerinde kalması oldukça pozitif. Yine bu grafiklere benzer bir grafik aklıma gelen şöyle, evet şimdi aklıma gelmiyor arkadaşlar ama bu çanak formasyonu birçok hissede mevcut. O yüzden bunların üzerinde kaldığı sürece bu tarz hisseleri pozitif göreceğiz teknik olarak.
Mustafa Bey çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Yine soramadığımız bir sürü hissemiz var ama yarın yine saat 3'te Teknik Analiz Müdürümüz Göksel Tekiner'le beraber yine bir yayınımız olacak.
Ben teşekkür ederim.
Sorularınızı oradan iletebilirsiniz. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Dediğimiz gibi hafta içi her gün saat 3'te farklı konuklarımıza farklı konulara yorumlar ve yayınlar yapmaya devam edeceğiz. Herkes kendine iyi baksın. Şimdiden herkese iyi günler diliyorum.
İyi haftalar, bol kazançlar.